Arkadaşlar, bugün yanımda
Bugün Ahmet Mahmut, ben de fakir psikopatım.
Tövbe estağfurullah. Yanımda Doruk var. Bugün ne oynuyoruz?
Selamun aleyküm. My name is Emin Kızca.
Ne diyorsun? O ne be?
Emin Kızca değil miyim ben?
Değilsin.
Psikopat mıyım ben?
Tövbe, videodayız, ne diyorsun?
Tamam ben oyuna giriyorum. Girdim.
Ben de girdim. Yangın,
Galiba Mariba.
yangın gele. Bu arada bugün Stumble Guys oynuyoruz. Bugün Stumble
Harbi arkadaşlar. Bu arada ben FIFA'da Ronaldo çıkardım. Hatta hesabıma başlar başlamaz.
Evet. Bayağı sesimiz biraz
Yani inanılmayacak bir şey.
Az önce sesimizin duyulmama ihtimali olmuş olabilir.
Neden?
Bilmiyorum. Sesi bayağı fazlaydı. Sesimiz gitmemiş olabilir.
Ben Stumble Guys'ta oyuna başladım şu an. Şimdi oyun bug'a girdi. İki kişi benim üstümde zıplıyor.
Baga girdi benim oyunda.
Bu arada benim girmedi. Ben şaka yaptım. İzleyiciler eğlensin diye. Yoksa benim oyun bug'da değil kardeş.
Ama izleyicileri kandırmış oldun.
Benim oyun sade sütlü salepmiş. Ve Emin dört kılıcasız hiçbir şey olmaz. Bunu hiç unutmayın. Tabi sütlü salep yani.
Sanırım bu oyunu geçemeyeceğim.
Ben de geçemiyorum kardeş. Çünkü herkes bana fakir Mahmut.
Ya geçemedim. Sesin
Mahmut'um ben.
biraz fazla geliyor yalnız ve iyi şeyler. Şimdi ben ilk oyunumdan öldüm. İlk turu bile geçemedim. Neden bu kadar noob olduğumu bilmiyorum.
Ben ilk oyunda ilk geçtim.
Bu arada arkadaşlar, yaptığım noob'u dedikleri çok doğruydu. 1000 kişinin abone 1000 kişinin abone olmadığını fark etmiş noob'um.
Mesela. O zaman ben olayım dedim. Oldum.
Yes, adam ayının göbeğisin.
Şaka, şaka olmadı.
Ayının göbeğisin.
Neden olmadı? Bu arada ben Ve ben neden oldum dedim söyleyeyim mi? Nereye tıkladım söyleyeyim mi?
Söyle.
Oyun başlayınca oyuncumun burnuna biraz sümük çıktı.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Hatta sıvı.
Bu arada Aynın göbeğisin abone olmadıysan.
Şaka. Bu arada ben şaka yaptım.
Aynın göbeğisin o zaman abone olmadıysan. Evet, Aynın göbeği.
Ve şu an yerde eğlendim arkadaşlar. En sevmediğim oyun çıktı zaten.
Hangi oyun? Hangi oyun? Hangi oyun?
Senin pro olduğun oyun.
Lazer Dash.
Lan onda ben de proyum. Hatta ben lazer işte senden daha iyiyim.
Yo.
Ben daha iyiyim.
Bu arada Block Dash'te son elde bayağı zorlanmıştım ben.
Bu arada ben menüleri yaptım.
Ama sana aşırı değişik bir olay söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Ben bir keresinde Stumble Guys oynuyordum. Son oyun ne çıktı söyleyeyim mi?
Ne?
Block Dash ama ne oldu söyleyeyim mi?
Bana da bir kere son oyun çıkmıştı. Kuzenimle vs atıyordum. Herkes elenmişti. Kuzenimi yendim.
Bu arada ne oldu söyleyeyim mi?
Hatta en zor kısımlarda.
Bu arada bana ne olmuştu söyleyeyim mi? Söyleyemedim şimdi.
Ne oldu?
Son oyun Block Dash çıkmıştı. Adamlarla beraber ölüyorduk ama adamın üstünde olduğum için ben kazandım. İki adam öldü.
O senin 13. şeyin miydi?
Hayır, 11.
He, söylemiştim ama evet.
Ya eğlendim ikinci elde.
Ben son eli son anda kazandım.
Ne? Birinci mi oldum? Bu arada dün kuzenimle
Ay ben ilk eli son anda kazandım. Bir ikinci el futbol çıktı bize.
Abim videoya saldırdı be. Hadi. Video 5 dakika 47 saniye.
Bu arada ben de ikinci elde futbol çıktı.
Hot Wheels çıktı. Hot Wheels.
Kaleci terste hiç gol atamaz.
Hot Wheels. Hot Wheels. Hot Wheels mı ne haritanın ismi bilmiyorum. Ama Hot Wheels haritası.
Bak
Hot Wheels haritası. Öndeki şey köşeden.
Aha. Icardi geliyor. Icardi son anda savunmada Sergio Ramos.
Sen ne oynuyorsun?
Bana gel bakayım lan.
Bu arada sen ne oynuyorsun?
Bu arada.
Lan bizde ikinci el futbol çıktı.
He. Ben de maç oynuyorsun sandım.
Hayır, kale boş. Kale boşken atamadılar. Hem de Icardi atamadı.
Icardi.
Az kalsın benim adam kendi kalesine gol atıyordu.
Hot Wheels. Senin adamın değil ki. Senin çocuğun olsaydı sen.
Hayır. Gol yedim.
Ye.
Ufacık tefecik bir adamdan gol yedim.
Ye ye sağlıklıdır. Ye ye.
Sağlıklı mıdır? Haydi bismillah. Atmak sağlıklıdır lan. Kim demiş onu kale boş. Topu ıskadım şu an.
Yine ilk elden öldüm. Artık ölmek istemiyorum. Zengin karakterim olabilir ama
Ben ikinci elde öldüm.
Dam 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 haram dam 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 haram dam dam dam.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Delirdim mi kardeş? Ne diyorsun kardeş?
Aynen öyle. Aynen öyle. Delirdim.
Ahmet şu an delirdi.
<laughs> Dünyanın en komik YouTuber'ıyım.
Hayır, o Enes Batur.
Enes Batur'u ben hiç izlemedim bu arada.
Ne? Ben Enes Batur'un iki filmini de izledim bu arada.
Film mi çekiyor Enes Batur?
Enes Batur'un filmi var kardeş. Hem de ünlü, hem de ünlü cedeli.
Enes Batur.
Çikolatalı mikolatalı kardeş. Sen ne sandın Enes Batur'u?
Oy, ne oldu az önce ya?
Ne oldu?
Bayağı değişik bir olay yaşandı.
Mesela?
Tam düşüyordum, sıyırdım.
Oo. Hadi, hadi bana geçmiş olsun, ilk elle kaybedeceğim.
Bravo.
Evet, ilk el. Ahmet sen ilk elde elendin, bana bravo diyorsun.
Bu arada
Bu arada ben Stumble Guys'ta senden daha iyiyim.
Bu arada bir şey diyeceğim.
İlk elden el...
Bu arada hala videoda mıyız?
Evet.
Ama ben senden daha iyi Stumble Guys oynuyorum.
Bir şey diyeyim mi?
Deme kardeş.
Sen ilk elden kaybettim deyince ben bizim elde bir sen ilk elden kaybettim deyince bizim ilk oyunda 16 kişi kazandı.
Aklına kendin geldi değil mi?
Acaba aynı oyunda mıydık? Nam nam nam.
Değil ya.
Pizza yedim.
Aynı oyunda olsak isimlerimiz yeşil yanar. İsmi yeşil yanan adamlar olur.
Hayır!
Ne oldu?
Hayır ya. Öldüm ikinci elde.
Son elde miydin?
İkinci eldeyim.
Ama ben senden daha iyi futbol oynuyorum.
Ne yapayım?
Ne yapma? Hı?
İlk oyun bu mu çıktı? Bombardıman.
İlk oyun bombardıman mı?
<laughs> Bombardıman. Bombacı mülayim. İlk oyun bomba.
<laughs> Ya sen o filmi izledin mi Korkusuz Korka?
Korkusuz.
Sen Korkusuz Korka izledin mi?
İzlemedim.
Bombacı Mülayim'i nereden biliyorsun o zaman?
Duydum bir yerlerden.
E o zaman sen direkt filmi izlemişsin kardeş. Ne bana laf uzatıyorsun?
Yo. Yo izlemedim.
Bana laf uzatmadan mahkemeye veririm.
Yemin ederim izlemedim.
Tamam. İzlemedim.
Bu
Yemin ettin çünkü inanırım ben.
ben yalansın.
Çünkü ben çok mal bir adamım. Mal bir adamım.
Evet, aynen öyle. Lavaraş. Lavaraş.
Kaçıncı?
İlk el. İlk el.
Kazanırsın.
Kazanamam.
Eğlenir misin?
Eğlenirim.
Bizde daha bir saat geçti hala ilk el.
Ne? Bu arada yüzüme
Bir saat geçti ilk el bitmedi. Bu ne arkadaş?
Bu arada yüzüme göstereyim mi video?
Şükür bittik. Bitti şükür.
Şimdi bekle. Oyuna bir sıkıntı var.
Ama tam bittiğinde 2 saat.
Bombardıman.
Ahmet düşünsene. İlk elde kimse kazanamıyor. Oyun bitiyor. Dördüncü el oluyor.
Ah!
Sonra biz de boşu boşuna emek yapıyoruz. Ve ben şu anda ikinci eldeyim. Ve ikinci elde kendimi eledim. Malım. Ahmet ben mal mıyım deli miyim?
Delisin.
İki tane adam üst üste iki kez elendi. Hem de bir oyunda.
Ya kazanıyordum. Ya kazanıyordum.
Ben zaten kazandım. Son eldeyim ben.
Kazan. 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 Ya süre doldu. Dur.
Son el blok dash çıktı. Son el blok dash çıktı.
Bir şey diyeyim mi? Ne oldu söyleyeyim mi?
Ne oldu?
3 kişi kazandı. Maç burada sona erdi.
Kaçıncı elde?
İlk el.
İlk el.
Evet.
<laughs> O zaman iki el olacak. Hatırlıyor musun? Bir kere sen oynarken sadece iki el olmuştu.
<laughs> Hatırlıyorum. <laughs>
Acaba oynasak hiçbir el çıkar mı?
Evet ya. Bir kişi
Düşünsene sadece bir el oynuyoruz.
Evet, bir kişi kazanıyor, süre doluyor. Süre doluyor. <laughs> Keşke.
Şu an ben ilk oyundayım ve en geride ben varım. Şaka şaka.
Ne oldu be?
En öndeyim.
Ne oldu be? Işınlandım. Ne oldu be? Oyunun sonuna ışınlandım.
Ben ilk eli ilk tamamlayacağım. İlk eli ilk tamamlayan en büyük hıyar tam hıyar doruk çikolatası ödülünü alır.
Bir anda oyunun sonuna ışınlandım.
Ben hıyar hıyar doruk oldum.
Alo, bir anda oyunun sonuna ışınlandım.
Ne?
Nasıl ya? Nasıl?
Oyunu kazandın mı?
Evet. Kandırdım.
Ya ben de kandım ya.
Öyle bir şey olur mu sence?
Demin bir anda konuşmayı unuttum.
Nasıl ya? Konuşmayı onu.
Çünkü ben hıyartom hıyartom aldım. Senin niye kız burada ya?
Hayır, oyunu bitiren ilk ben olmalıyım. Neyse ya dördüncü.
Ama bizde ilk Ahmet.
Neyse ya
<laughs>
Neyse ya dördüncü oldum, iyidir o da.
Ahmet.
Ne oldu?
Ben de hep üst üste 4 kez ikinci el Rush Hour çıkıyor.
O ne ya? Rasha Raş. Saklıktan.
Ben kendimi şu anda cennete yolculuğa çıkardım.
Nasıl yani? Hadi be, bir el bitmedi. Hadi be, süre de olsun, iki el olsun oyun ya.
Allah'ım inşallah oyun tek el olur.
Yok be. Ha. Üç el olacak sanırım. Üç.
Hayır, tek el, tek el olsun.
Ne yapayım, 16 kişi kazandı. Ne yapayım, 16 kişi.
Ahmet,
Ne oldu?
Ben çok zengin oldum.
Neden?
Bir günde 250 lira kazandım.
Ya! İkinci elden öldüm.
Ben şu anda ilk elde ortancı sıralardayım.
Neyse bari kürek alayım. Kürek alayım. Küreklerim ne kadar? Kürek ne kadar? Kürek, kürek, kürek. Her küreklerim.
Şu an kendimi cennete yolculuğa çıkarmak.
Hayatımdaki en büyük isteğim 1 milyon abone olmak. Beni 1 milyon abone yapın.
Tamam abi, olduk abone.
Bir şey
Abone tuşuna basmayı unutma.
Arkadaşlar, size bir tavsiye veriyorum. Bana arkadaşlarınıza
Hareket yaptım oyunda.
Bana arkadaşlarınızdan bahsedin beni. Abone olsunlar. O da arkadaşına bahsetsin. O da arkadaşına bahsetsin. Öyle öyle 1 milyon abone olalım.
Mantıklı ha.
Evet ya. <laughs>
Mesela ben YouTuber arkadaşıma söylerim. Bir YouTuber arkadaşım daha var benim.
Yemin ederim iki YouTuber arkadaşım.
Bu arada
Bizi sınıf arkadaşı.
Aa, bir şey diyeyim mi? Sen arkadaşına söyle, arkadaşı, onun arkadaşı bana abone olsun, onun arkadaşı da bana abone olsun, onun arkadaşı da bana abone olsun.
O zaman bu sonsuz aboneye kadar gider Ahmet. Ve sonsuz abone diye bir şey olmadığı için.
Evet.
Benim de beynim yanar. Ölürüm sonra da oşurto muşurto patates yerim anneannemden. Yadigar olsun derim. Şu an bana ikinci el Hot Wheels çıktı. Bana neden hep ikinci el Hot Wheels çıkıyor? Neden hep ikinci el? Ve şu anda ölüp en arkaya düştüm. Ay en arka değilmiş. Ben yeşil araba istiyorum abi. Yeşil arabaya bindim. Yeşil arabam olmadı.
Lavaraş çıktı son oyun ve bir...
Şurada.
Alo. Alo.
Alo.
İlk oyun.
My name is Rahmetul Mul.
Bir şey diyeyim mi? Şaşıracağım bir şey diyeyim mi? Şaşıracağım bir şey.
Deme.
Diyorum.
Şaka de.
İlk oyun Lavaraş çıktı ve birinci oldum.
Oha. Oha abi. Lan ben de son oyunla var çıkınca birinci oluyorum. Ne fark var bunda?
Evet. Ve iki oyun olacak. 4 kişi kazandı o yüzden. Aha da bu arada iki oyun oluyor. 4 kişi var. Nasıl yani? 4
Lan biz ne dedik ki oyun olmuyor?
Nasıl yani kazandım saydı oyun beni. Ya o kadar saçma bir şey oldu ki Doruk.
Mesela galiba bana ilk defa Doruk dediğini duydum.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim. İki oyun olacak sandım. Alo. Alo.
Alo. Lan bizde son el başlamış, benim haberim yok. Güneşe bakıyorum, bu ne?
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? İki oyun olacak sandım. İkinci oyunda hepimiz kazandık. İkinci oyunda. Yani oyun olmadı. Hepimiz kazandık ikinci oyunda.
Çok değişik.
Evet. Kim oyun falan da oynamadık. Direkt hepimiz kazandık.
Şimdi ben son elde en arkadayım galiba.
Hadi vs atıyoruz adamla.
Ben sonra hep eğlendim.
Aşırı zor. Aşırı zor.
Lan kimse size basmamış. Bu ne şimdi? CPL Rehan HZ bu ne lan? Ahmet ben galiba diyorum kardeş.
Tamamdır. Bir videonun daha sonuna gelelim. Birinci olamadım, ikinci oldum. Bay bay.